Merhaba. Bugün yine bir vlog çekiyorum. Video kaç dakika olur, kaç gün olur, bugün mü olur sadece bilmiyorum. Çünkü aslında çok bir şey yapmayacağız. Yani kuaföre gideceğim. Saçımı boyatabilirim. Yani göstermeye gideceğim. Hani bu olur mu olmaz mı, yapabilir miyiz diye. Bu kanalda bir saç videosu olması gerekiyor. Çünkü ben yani. Bakacağız. Şimdi biraz makyaj yaptım. Giyineceğim. Ondan sonra gideceğim. Hani konuşmaları falan çekemeyebilirim. Çünkü hani saçı telefondan falan gör. Zaten videoyu da telefonla çektiğim için bilmem işte çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdi giyindim. Görünmeyecek olmasına rağmen ruj sürdüm. Şimdi gideceğiz. Acilen benim boy aynası almam gerek. Onu fark ettim. İki büklüm video çekiyorum. Önce gözlüğümü unuttum. Gözlüğümü almaya çıktım. Şimdi maske almayı unuttum. <laughs> Maske almaya çıkıyorum. Görev tamamlandı. Geldim. Bakalım değişik bir şeyler yapacağız. Görüşmeler yapıyoruz. Şimdi saçımın ne kadar açılacağına bakacağız. Ben de beklerken kahve içiyorum. Ben eve geldim ama çekmeyi unuttum. Anlatayım neler olduğunu. Gittim, konuştuk. Bir saç modeli gösterdim. Ona karar verdik. Ama çok uzun süreceği için yani ben sabah erkenden gideceğim. Yani aynen öğleden önce gideceğim. Ondan sonra o bizim 6-7 saatimizi alacak. O yüzden dedi ki yarın gel. Ve yani yarın görürsünüz ya. Yarın yapınca görürsünüz, söylemeyeceğim. Gerçi yarın dedim mi sizin için birkaç saniye falan olacak ama gelişmeler bu şekilde. Öyle. Yani saçımızı yarın boyuyoruz. Yarın görüşürüz. Günaydın, diğer gün oldu. Hazırlandım. Şimdi hemen çıkmamız lazım çünkü geç kalmak üzereyim. Geç kalıyorum ama iyi haber, annem beni bırakacak şimdi. Onun işi bitmiş. Bu arada saat 10. Ben dedim ki en geç 10 gibi gelirim. Ama anca yani, çünkü kediler falan da var evde. Eve alışık değiller. Sürekli her yer ay şura açık mı bura açık mı diye kontrol ediyorum. Bir türlü gelemedim. Ha neyse, iyi haber, 5-10 dakikaya ben orada olurum.
Yani öğrenci sene başından beri geç.
Tatam. İşte yeni saçım. Evet, biliyorum. Bence de. Bence çok güzel oldu ya. Herkes benden renkli saç bekliyordu yine. Ne renk yapacaksın falan diye yazıyorlardı. Hani önceki yaptığın saçlardan mı, yeni yaptığın saçlardan mı, turuncu mu yapacaksın, pembe mi yapacaksın, tekrar mavi mi yapacaksın falan diye. Ama budur. Çok güzel, harika. Bayıldım saçıma. Video sanırım bu kadar olacak. Ben kapanış yapayım, devam edeceğimi zannetmiyorum. Sadece vlog olarak saçımı boyatacağım diye çekmeye başladım. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.